Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi biz taşınıyoruz. Sizin de hiç beklemediğiniz bir durumdu bu. Yani siz de <laughs> böyle bir şaşırmış olabilirsiniz şu an. Ama e, bizim aylar öncesinden belliydi taşınacağımız. Yani normalde Nisan'ın e, ilk haftası ya da ikinci haftası gibi tamamen evi boşaltmayı düşünüyoruz. Şimdi birlikte şu konsolun içini boşaltacağız. Bu arada saatimden aşırı memnunum. <laughs> Eşimin doğum günü hediyesiydi biliyorsunuz. Bir önceki videoyu izleyenler biliyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı iyi. Buradan her bildirimi, her şeyi alıyorum ve çok aşırı memnunum şu an için. Şöyle gözüküyor saat olarak ekranı da ve bütün her şeyi ölçüyor. E K G'nizi ölçüyor, kalp atışınızı, bilmem nesinizi, her şeyi ölçüyor. Neyse, konumuz o değil. Konumuzun dışına çıkmayalım. Şimdi dediğim gibi taşınıyoruz ama böyle bir anda toplanıp e, taşınmayacağız arkadaşlar biz. Daha iki aylık bir süreç var önümüzde. Ama ben böyle işte bir anda toparlanıp e, eşyaları kolilere doldurup, hani benim de haberimin olması lazım çünkü hangi kolide ne var. Hadi hemen taşınalım kafasında olmayacağım. Yani ben öyle olmasını istemiyorum açıkçası. Böyle yavaş yavaş taşınalım <laughs> istiyorum. Yani o yüzden e, yavaş yavaş kolilere e, doldurmaya başlayacağım eşyaları. Önce şu konsolla başlayacağım. Sonra artık başka bir zaman mutfak eşyalarında kullanmadıklarımı kolilemeyi düşünüyorum. Sonra başka bir zaman yatak odasındaki bazanın altını e, kolilemeyi düşünüyorum. Böyle yavaş yavaş kolileyip kolileyip işte annemler de burada zaten, sürekli gidip geliyoruz birbirimize de. Hatta bu aralar biraz daha sık gidip geleceğiz. Alya'nın doğum günü var. İşte fotoğraf çekimi olacak Salihli'de. O yüzden hem araba da boş gitmesin diye böyle kolilere doldurup doldurup götürmeyi planlıyoruz. Babam şu an burada mesela Salihli'ye tek başına gidip geliyor. Araba boş gitmesin diye geçen gün işte hurçları bir şeyler doldurduk annemle. Birkaç bir şey, öyle çok değil. Alya'nın büyük gelenleri falan vardı. Onları falan yolladım mesela. Şu an bu süreçte burada kullanmayacağım çünkü onlar yazlıklarıydı. Onları gönderdik. İşte birkaç e, kitaplıkta kitaplar vardı. Onları koliledik, gönderdik. Dedim ki böyle bir video başlatayım. Hem sizler de merak etmeyin bu süreçte neler yaptığımızı, neler yaşadığımızı. O yüzden güzel bir video olacağını düşünüyorum. Birlikte bu süreci atlatacağız arkadaşlar. Şu an e, ben de bu süreçte böyle bir e, değişik hissediyorum açıkçası. Yani nasıl yapacağız, nasıl olacak, İnan hiç bilmiyorum. Umarım güzel olur. Gelişmeleri zaten e, haber veririm. Bir sonraki videolarda da e, yeni gelişmeler olursa e, haberdar olacaksınız. Ama şu an bilmeniz gerekenler bu kadar diye düşünüyorum. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olur. Yani bunun devamında ne çekerim, ne yaparım bilmiyorum. Dediğim gibi yavaş yavaş e, toparlanacağım. Böyle bir anda toparlanıp gitmek e, bana göre değil. Çünkü benim bir çocuğum var ve işte taşımacılara da bırakmak istemiyorum aslında ben işi. Yani taşımacılara böyle büyük eşyalar kalsın. Koltuk takımı, işte beyaz eşyalar, en son perdeler, halılar, işte giyinme dolabımız falan, o tarz şeylerin kalmasını istiyorum. Yani bu dediklerimin işlerini tamamen kendim boşaltmak istiyorum. Normalde taşımacılar da bu görevi yapıyor. Sadece kendi özel eşyalarınızı alıyorsunuz ve Diğer bütün mutfak eşyalarını, konsolun içine, giyinme dolabındaki kıyafetlerinize kadar hepsini normalde taşımacılar yapıyor. Fakat ben onları yaptırmak istemediğim için kendim yapmak istiyorum arkadaşlar. Hem sizlere de video çekmek anlamında daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü o gün ben geldiklerinde video çekemeyebilirim. Şimdi zaman kaybetmeden hemen şu konsolun içini boşaltayım. Annem bu arada Ali Ali ilgileniyor yan odada. Ali uyuyordu. Biraz önce uyandı. Ben bu arada onun içini neden boşaltıyorum? Çünkü benim yemek masamla konsolum ikisi de satılık arkadaşlar. Aranızda isteyen olursa benimle Instagram'dan irtibata geçebilir. Oradan işte fiyat bilgisi falan veririm ben. Eğer isterseniz e, alabilirsiniz. Yani satın alabilirsiniz. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şimdi öncelikle şöyle bir uzaktan göstereyim arkadaşlar. Ama üst kısım biraz dağınık. Orayı toparladıktan sonra sizlere göstereyim. Şunları takmıştık. Ee, Alya açıyor maalesef. Açıp içini boşaltmaya başladı. O dönemdeyiz şu an. O yüzden e, kurcalamaması için böyle kilitler almıştık ve böyle rastgele takmıştım ben. Ama açamıyor şu an. O konuda rahatız yani. Şöyle koli var dediğim gibi. Kolinin içeriğine bakın. Gazeteler dolu. Bu gazeteler yeter diye düşünüyorum. Yetmezse aşağıda zaten gazeteler var. Yine arabamızın bagajında. Onlardan getirip tekrardan devam edeceğiz. Şimdi hemen koliyi kenara alıyorum. Şuraya açalım. Bakalım neler var. Bayağı karışık gördüğünüz gibi. Çünkü uzun zamandır böyle konsolun temizliğini de yapmıyorum açıkçası. Bunlar da bu şekilde açılıyor. Ama Ali bunu tabii kendi kuvvetiyle açamıyor. Ben şu an aç, açtım. Biz şimdi şu kısımları şöyle açıp açıp başlayacağız. Şöyle göstereyim içini. Bayağı geniş arkadaşlar. İçi çok güzel. Yani benim mutfak dolabı yetersiz olduğu için ben bütün mutfak eşyalarımı buraya koyuyordum. Biliyorsunuz benim mutfağımın ne kadar dar olduğunu. Dolaplarım yetersizdi. Hepsi burada duruyordu. Buradan kullanıyordum. Bu şekilde. Bir de şurayı göstereyim size. Şimdi burayı tamamen boşaltmayı düşünüyorum. Kameramı üçlü sehpamın birine <laughs> sabitledim. Size oraya koydum. Bu arada orta sehpam da yok. Hepsini Salihli'ye gönderdim. Sonrasında yine konuşuruz detayları. Neden Salihli'ye gönderiyorum falan filan. O kısımları artık sonra anlatırım. Çok uzun olacak çünkü. Şimdi gazeteleri tek tek çıkartayım ben. İşim daha çok kolay olacak çünkü. Şu sol tarafıma yığıyorum hepsini. Kolinin içi bu şekilde tertemiz. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ve kalın bir koli, büyük bir koli. Başka nasıl bulabilirim böyle büyük bir koli bilemedim. Bu konsolun içini tamamen alır diye düşünüyorum. Ama kaldırmakta zorlanır mıyız onu da düşünüyorum şu an. Bilmiyorum, iki kişi belki aynı anda kaldırabilir. Dün de elektriklerimiz gitmişti. Mumları çıkartmıştık meydana. Ama bunlar önemli. Bunları kaldırmayacağım daha. Şimdi bu aralar elektrikler gidiyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum neden gittiğini de. Genel bir kesinti oluyor arada bir. Dün bayağı beş saat falan yoktu sanırım elektrik. Bayağı kötüydü durum. Benim çeyizimden kalan bir kolonya var burada. <laughs> Kullanıyoruz burada. Buradan hemen alıp elimizin altında ya kolonya. Eşim işten gelince falan kolonya sürmeden asla mesela Ali'ye dokunmuyor. O yüzden burada durması da iyi arkadaşlar. Bunlardan hemen hızlıca başlıyorum. Kaselerden. Zaten onlardan tam dört tane vardı.
Biz geldik. Kolay gelsin annesi.
Hoş geldin.
Ne yaptın anne?
İyi anneciğim, başladım.
Oo, kolay gelsin bakalım hadi.
Hayırlısıyla inşallah.
Hayırlısıyla.
Sağ ol canısı.
<laughs> Olsun canım benim, hayırlısı olsun.
Taşınmamızdaki ilk adımı attık. <laughs>
Bak ona büyükleri sarabilirsin. Çok büyükleri.
Şöyle sarıyorum işte.
Onu öyle yap, bir tane daha koyarsın ona.
Öyle yapayım değil mi?
He he, bence de. Bence de. Ha, ha öyle.
Ben bir de bakıyorum şimdi anne.
He.
Mesela e, bazısından beş tane oluyor. Demek ki bir tanesi orada.
Ha, onu ayarlayacağız anneciğim.
Ama onları da bir şey olmaz ya.
Kullanıyor musun?
Kullanıyorum yani sonuçta.
E, sonuçta kullanıyorsan hiçbir şey olmaz. Aynı yere gidecek sonuçta.
Bunları son zamanlar kullanmıyorum arkadaşlar ben. O yüzden durmasının bir anlamı yok.
<laughs> Burada bir tane boncuk var.
Aşkım. Annem ne yapıyor? Artık bu evden taşınıyoruz.
Evet anne. Cici cici annem cici.
Evet.
Cici. Ha, korkma annem, korkma cici.
Gazetenin sesinden korktum.
Ona korktu sanırım.
Ona tepki verdi. Hı.
Sar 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 makarayı çiz çiz.
Düzenli yapayım ki neyin içinde ne var bileyim anne.
Baklava. Lava. Evet. <laughs> Nasılsın?
Öyle daha iyi olacak.
Merhaba. Lulululu.
Çok dolacak ya, nasıl taşıyacağız onu düşünüyorum bir de.
İşte yarım yapalım diyorum ben de anneş. Ağza kadar doldurmayalım değil mi annem? Taşıyamayız annem.
Aha, doğru söyledim.
Şimdi şu kısım boşaldı tamamen. Şöyle göstereyim. İçi bomboş. Sadece şunlar kaldı. Ama ben bunları tek tek yapmak istemiyorum da. Yapmasam da kırılır. Ya az kaldı. <laughs> Şu kısmı bitireyim de bir. Sonra hemen dolap içlerine geçeceğim. Çekmece içlerine pardon. Ne dolabı kız? Koliler de sağlam. Koli değişikliği yapmaya karar verdik. O çok büyük dedi babam. Dedi bir de bu taşıması var kızım dedi. <laughs> Mantıklı. Kim taşıyacak o kadar ağır şeyi? Şu biraz daha ufak. Buna e, dolduracağım ama bunu da bakalım tamamen dolduramayabiliriz. Çünkü ağırlığını ölçmemiz lazım. Vallahi çok ağır ha. Şu an ben bunu kaldıramam. Bunu aktarayım. Çekmece işlerine geçiyorum. Evet, şu kısmı bitirdim arkadaşlar. Şu taraf bitti tamamen. Şimdi şu ikisi de bitti çekmece. Şu kaldı, bir de şurası kaldı. Annem geldi yardıma.
Hı hı. Biraz da ben yapıyorum.
<laughs> Annem de mutfakta kısırla uğraşıyor. Kısır yapıyormuş bize. Çay demlemiş.
Evet, mola.
Birazdan mola vereceğiz.
Vereceğiz.
Çünkü yorucu ha. Şunu iyi yaptım, yoruldum ha.
Vallahi yoruluyor insan.
Oturduğum yerde yoruldum şaka gibi.
Aynen canım.
Ev taşımak çok zor ya.
<laughs>
Allah herkese sabır versin.
Vallahi.
Ev taşıyan herkese yardım etsin Rabbim.
Allah'ım yardım etsin.
Evet. İki koli oldu bu arada. Bu diğeri biraz daha büyük. Bu onun da küçüğü. Bunu da dolduracak büyük ihtimalle. İki koliyle konsolu hallettik.
Evet evet öyle oldu vallahi.
Üzerine de yazarız konsol diye.
Evet evet yaz anne.
Karışmasın en azından. Hani bu kolinin içinde ne vardı demeyelim diye.
Soru işareti kalmasın aklımızda.
Hı hı. En azından neyin nerede olduğu belli olur böyle yaparak. Daha iyi olur.
Tabii tabii. Alya neredeymiş?
Hala dedeyle oynuyor.
Dedesiyle oynuyormuş.
Hı hı. Evet, şu şekilde iki koli bayağı bir doldu ağzına kadar. Ama şunlar kaldı arkadaşlar. Benim yemek takımlarım. Bir de şurada devamı var. Diğer devamı da mutfakta kullanıyoruz şu an. Ve burada da annem sofrayı hazırlamış. Of, sunum yapmışsın.
Ya. Evet canım benim.
Çok güzel görünüyor.
Ya.
Bu da dünkü doğum günü pastamdan.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim canısı.
Evet.
Bu da Alya'nın ara öğünü.
Şipşak.
Aynen, şipşak menü.
<laughs> Şipşak ya. yirmi dakikada oldu.
<laughs> Evet, turşular falan filan.
Hmm.
Of, çok lezzetli görünüyor. Hadi yiyelim.
Bir de ye de öyle gör.
Hadi yiyelim.
Hadi gel Yaşom.
<laughs> Babam da orada.
Ali'ye de.
Ay vallahi acıktım ha. İnsan...
Hadi Ali'ye da şöyle oturtalım. O da belki bizle beraber yer değil mi?
Evet. Belki yer, evet.
Ha.
Alya.
Geliyor.
Nerede Alya?
Ali'miş.
Göremedim Ali'yi.
Alya geliyor. Gel anneş.
Göremedim Ali'yi. Aa, oradaymış.
Gel. Hadi gel bak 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 bak. Hadi gel.
Alya vallahi tam senlik ha. Zarar vermelik hepsi de. Vallahi eline koluna sağlık anneciğim.
Otur annem otur. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Demet takalım.
Gel.
Hadi. <laughs>
Hmm.
Oo. Beğendin mi? Of. Eksi falan nasıl?
Çok güzel. Nasıl olursa olsun ben senin ne yaparsan yerim yani.
Her şeyin yerinde. Aa, çok güzel anne.
Az önce yemedim o ya.
Yedi de az yedi. Bak annem az. Heh.
Sırta ver bakalım belki yer.
Deneriz.
Bulgur faydalı ya.
Hı hı.
Sadece bulgurundan versek yer mi ki?
Dur bakayım. Deneyeyim.
Denesene.
Al anne.
Merak ettim.
Ah.
Yemez mi salçalı malçalı?
Yemez mi? Vallahi salçalı ye, hafif şey, ekşili böyle seviyor.
Güzel mi Alya?
Bulgur yiyor. <laughs>
Alya güzel mi ya?
Bak annem bulgur.
Hmm.
Çok güzel annem. Ye. Al ye.
Kısır yiyorsun Alya.
Yoğurt vereceğim. Yoğurt, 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 yoğurt. Yoğurt annem, yoğurt. Ah. Hı. Yoğurt. Hı. O ne?
Hmm, çok güzel değil mi Alya?
Ay hadi. Yemeyecek herhalde.
Diş çıkacak o da onunla.
Herhalde diş çıkarıyor.
Gibi geliyor bana. Çünkü diş sürecinde bebekler iştahsızlık yaşıyor ya.
Aynen.
Evet gençler, hemen ben mutfağa girdim. Ee, şimdi yemek hazırlıklarına başlayacağım. Brüksel lahanası yapacağım, pirinçli yemeğini. Ve yanına da tarhana çorbası yaparım. Biraz da işte yediğimiz kısırdan var. Hüseyin falan yemedi. Ondan arttı arkada. Ondan Hüseyin de yer falan diye düşündük. Yani lahanayla şey e, tarhana çorbası yeter diye düşünüyorum. Bir de yanına belki ufak bir salata falan yapabiliriz. Ya da başka bir şey, cacık falan yapabiliriz. E, akşam yemeğini de hazırlamış bulunacağım. Şimdi lahanaları suda bekletiyorum biraz. Temizleyeceğim, e, kafasını alacağım. İlk defa yapıyorum Brüksel lahanası yemeğini bu arada. Bakalım nasıl olacak, beğenirsek devamlı yaparım. Bu arada konsolun içi tamamen bitti. E, o kısmı da hallettik. Arkada su kaynıyor şu an. Kettle'ın sesi geliyor olabilir. Bir de bulaşık makinesi çalıştı. Çamaşır makinesinde de Alya'nın e, şeyleri vardı. Onları falan serdim ben. Bugün hiç boş durmadık yani. Bayağı dolu dolu bir gün geçirdik aslında. Önce soğanı e, soymakla ve doğramakla işe başlayacağım. Önce soğanı kavuracağız. Sonra kapya biber çıkarttım. Şöyle. Sarımsak çıkarttım. Bunlar buzluktaydı. Bir de yeşil biber çıkarttım. Burada da domates, e, domates sosumuz var. Domestos diyesim geliyor. Şunda da Brüksel lahanası vardı. Bunu atacağız. Bir de şöyle ufak bir havuç var. Soğanı doğrayalım. Soğan doğrayıcımla yapacağım tabii ki de. Dünyanın en rahat aleti.
Mis gibi oldu. Şimdi ocağa hemen yağımı alıyorum. Zeytinyağı katıyorum. Ocağımın altını açıyorum ve soğanları kavurmaya bırakıyorum. Soğanlar kavrulurken ben de bir yandan Brüksel lahanalarını temizleyeceğim. Soğanları kavurduktan sonra içine e, biraz böyle bir beş on tane kadar sarımsak ekledim. Bütün bütün arkadaşlar, şöyle göstereyim. Sonra dediğim gibi yeşil biber ekledim ve kırmızı kapya biber ekledim. Havuç ekledim bir de. Bunları şimdi güzelce kavuracağım. Kavurduktan sonra da içime sinmedi. Brüksel lahanaları e, biraz daha suda bekletiyorum. İçine bir de beyaz sirke kattım. Bir böyle yine on on beş dakika beklesin arkadaşlar. Sonra e, suyunu süzüp ekleyeceğim. Bunlar güzelce kavrulduktan sonra dediğim gibi Brüksel lahanasını ekleyeceğim. Sonra da pirinç ve e, domates sosunu da ekleyeceğim birazdan. Bu arada kapağını kapatacağım. Böyle güzelce pişecek bakalım. Evet, güzelce kavurduktan sonra domates sosunu da ekledim arkadaşlar. Ve sonrasında Brüksel lahanalarını yine güzelce yıkayıp e, içerisine ekledim. Bu başındaki sert kısımları kestim bu arada. Sonra da pirinç ekledim. Şöyle göstereyim. Az biraz böyle yarım su bardağı kadar. Ve e, yarım tatlı kaşığı toz şeker ve bir çay kaşığı da tuz ekledim. Haberiniz olsun. Demek ki şeker ekleyeceğiz ki e, püf noktası orada, <laughs> bilmiyorum. Şimdi bunlar biraz böyle kavrulsun. Kettle'da da suyu kaynattım bu arada. O da hazır. Ve son olarak da artık ocaktan almaya yakında limon suyu ekleyeceğiz içine. Yemeğimiz hazır olacak. Birazdan da tarhana çorbasını yapmaya başlayacağım.
Çorba.
Evet, biz soframızı kurduk arkadaşlar. Hatta yemeğe başladık. Tam video geldi aklıma. Hemen aldım kameramı ve Hüseyin son anda ciğer yaptı bize. Müthiş görünüyor.
Uzatma dakikalarında.
Ellerine sağlık anneciğim.
<laughs> Afiyet olsun canım.
Afiyet olsun.
Siz beğendin mi Brüksel lahanasını?
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel değil mi? Ben de beğendim.
Harika.
Değişik bir yemek oldu. Bundan sonra yaparım.
Yaparız.
Hı hı, böyle güzel.
Pek yemiyorduk Brüksel lahana. İlk defa oldu.
Hı.
Evet. Hiç yemedim hatta ben.
Güzel.
Al anne.
Hiç yemedim hayatımda.
Pırasa yemeği gibi ya.
Pırasa yemeğine benziyor.
Aynen aynen, çok güzel aslında.
Aynen. Tadı. Değil mi Yaşo?
Hı, tatlımsı güzel.
Aynen aynen. Ciğer de güzel olmuş ama. Senin de eline sağlık aşkım.
Sağ ol ya.
<laughs> <laughs> Ali de ciğer kemiriyor kenarda.
Eline verdik o da kemiriyor.
<laughs> Eline verdik onu da kemiriyor.
Anne. Çorba da yiyor.
Bir yandan tarhanalı, kıymalı tarhana çorbası yaptık.
Çorbamızı da yiyor. Evet bak çok sevdi.
Ondan yiyor. Yesin yesin.
Ciğer kaçıncı aydan itibaren serbestti?
Ciğer dokuzuncu aydan sonra. Veremiyorsun diğer sakatatları.
Hmm.
Sadece ciğer yiyebiliyor.
Hmm.
Hmm.
Bilmediğimden
Parantez içinde ciğer hariç yazıyor. Hatırlıyor musun?
hatırlamıyorum.
Doktorumuz bize yasaklı ürünler atmıştı.
Sen daha iyi biliyorsun onları.
<laughs> Aynen. Biz hazırlandık arkadaşlar. Makyajımı yaptım. Üzerime giyindim. Çantamı da aldım. Annemlerle, Hüseyin'le birlikte şimdi yemeğe geldik. Bugün sevgililer günü olduğu için Hüseyin dedi ki hazırlanın, yemeğe gidelim. Annemle ikinizi yemeğe götüreyim dedi. Biz de böyle bir anda hazırlandık. Plansızdı. Çok iyi oldu. Bu arada kameramı almadım. Telefonla çekiyorum. Ali uyudu mu?
Aynen uyumuş, biz de arabaya koyalım diyoruz ama uyanır mı anne arabada?
Ay evet.
Uyanmaz değil mi?
Uyan, bazen uyanıyor, bazen uyanmıyor.
Dur şansımız dener.
Şansımıza da veririz. Aynen öyle. Ay kıyamam.
Sen al çocuğum bana.
Mayıştı o da ya. Arabada uyumuştu. Aa, uyanmış herhalde. Ama arabada dursun ya, değil mi?
Bence de ya. Uyuyacak, onun uykusu geldi ya.
Bir de uyur muyur. Aynen. <laughs>
Canım benim. Biz nereye geldik kız?
Evet, ciğerci Apo'ya.
Ay sen çok güzel olmuşsun.
Sen de öyle.
Ay maşallah.
Ama senin saçını boyayacağım yakın zamanda.
Aynen git. Evet az kaldı.
Az kaldı.
Sarı diye gittiğimizde boya.
Ee, Alya'nın doğum gününe yakın boyayalım dedik.
Aha.
En azından akma dökme olmasın saçında.
Aynen aynen.
Güzel dursun.
Bayağı gelmiş boyama günüm benim anne.
Bayağı. <laughs> Sen her halinle güzelsin.
Neyse olsun ya. Yo bana bu renk de yakışır aslında. Hiç boyamasam bu renk kalsa değil mi?
Evet. Uykusu bölündü ya, ondan yaptı ya.
Az daha gözleydik uyuyacak. Ya evet.
Ağlayıverdi bir anda. Yapacak bir şey yok. Hmm. Gidiyoruz.
Evet.
Gene bir sürpriz.
Bir akşam yemeği.
Evet. <laughs> Hazırlan dedi hemen. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bir saat öncesinden.
Yani çiçekçileri öldürmek istemiyorum da.
Evet ya, hiç gerek yok.
Çiçek alacağımıza yeme yemeğe çıkın daha iyi arkadaşlar.
Evet. Arada diyor ki aşkım ya ben çiçek göndermek isterdim sana ama diyor. Gerek var mı ya diyor. Akşam diyor çiçeğe vereceğimiz parayla yemek yesek olur mu dedi. Olur dedim ben de. <laughs> Daha güzel bir fikir benim için.
Yani bence de.
Çok dolu ha içerisi.
Evet, burası Ciğerci Apo'nun ikinci şubesi İzmir'de.
Neresiydi burası? Mavişehir miydi?
Evet, Mavişehir'de, Karşıyaka'da.
Mavişehir'de yeni açılmış arkadaşlar. Burası güzel. İçerisi bayağı kalabalık şu an. İnşallah yer bulabiliriz yalnız.
İnşallah.
Öyle de bir durum var. Bayağı kalabalık arkadaşlar. Burası büyükmüş bir de. Tamam. Teşekkürler. Yine kalabalık.
Evet.
Çok sağ olun. Buraya geldik. Buraya oturacağız şimdi. Çok aşırı kalabalık. Herkes yemek yiyor. Bakın şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Çekmek istemiyorum normalde de. Ali buraya koyalım olmadı.
Mama sandalyesi varsa
Aynen, mama sandalyesi iyi olur. Aa, bir şey devrildi. Süslemeler falan çok iyi aşkım. Alya. <laughs> Mama sandalyesi istedik, hemen Alya'ya geldi. Alya da burada anneannesiyle yemek yiyecek.
Evet.
Alya'ya tarhana çorbası yapmıştım sabahtan.
Değil mi anne? Aha.
Onu veririz.
Veririz ona.
Yoğurt koyduk bir de.
Hı hı. Aynen aynen.
cam değil değil mi o?
Yok plastik.
Tamam.
Hı.
Cam gibi duruyor da.
Aynen cam duruyor.
Bir de evet, bir de atı verir yere, Allah korusun.
Ha, Allah korusun.
Çocukları gördü.
Görürsün arkadaşlarını. Arkadaş var bak, kardeş.
Bak kardeşler.
Abla var.
Abla var değil mi?
Çocuk görüyor, anlıyor.
Nasıl anlıyor?
Anlıyor anlıyor.
Çocuk çocuğu çekiyor gerçekten.
Bakıyor ama. Elbisesi ne güzel oldu benim kızımın ya.
Evet. Eza ablası almıştı.
Evet. Çok tatlı oldu.
Belçika'daki.
Çok tatlı oldu benim kızım.
Ee, bir, bu, bir buçuk porsiyon ciğer.
Hoş bulduk.
Aslında köfte yiyebilirim ben.
Köfte yiyebilir misin?
Yiyebilirim. Böyle söyleyelim biraz daha böyle kızarsınlar. Çok kızarsınlar.
Tamam.
Yerim ben ya.
Tamam.
Fiyatlar şöyle olmuş.
Ne istersen?
Kola alayım ben.
Kola.
Sen?
Kola, ben de kola.
Şalgam var mı hocam? Acılı.
Önce ara sıcaklarımız yine geldi arkadaşlar.
Oyuncak buldum.
Kola söyledik annemle ikimiz. Kola içeceğiz. Hüseyin de şalgam söyledi. Acılı şalgam çok seviyor çünkü. Burada salatamız var. Salatası çok güzel oluyor buranın. Bu da yine inşallah acı değildir. Deneyeceğim.
Acı değil değil, çok güzel.
Değil mi?
Ezme. Ekşili ezme.
Ha, ekşili ezme.
Şundan vereyim mi?
Ve burada keşkek var. En sevdiğim.
Anneannem bak bak bak.
Burada yine böyle kıymalı bir şey var.
Al hadi.
Burada yine yoğurt. Afiyet olsun.
Tamam, ben başladım biraz acı.
Başladın sen. Bayağı başladın hem de. Evet, ciğerlerimiz geldi. Bakın şöyle. Beş e, şiş bende var. Beş şiş Hüseyin'de var. Hüseyin şimdi beni şişleyecek, az kaldı.
Bu şiş adam öldürür.
<laughs> Baksana bana giriyordu. Alya da yemek yiyor.
Evet.
Tarhana çorbasını yediriyor anneannesi.
Al anneanne. Aç ağzını.
Çok sevdi ama şu keşkeği falan çok sevdi.
Onu da çok sevdi bak.
Evet, bir iki kaşık verdik.
Bak dur bak. Onu çok sevdi bak şimdi.
Bir de şunu çok sevdi.
Bak bak nasıl yiyecek bak bak nasıl. Al anneanne. Al al bak bak anneanne. Tamam mı?
Pek sevdi keşke.
Çok sevdi benim kızım.
Bir şey olmaz inşallah.
Yok yok bir şey olmaz.
İlk defa veriyoruz ya, ondan dedim.
Korkma hiçbir şey olmaz.
Annemin de köftesi burada.
Evet. Burada saklanıyor.
Saklanıyor, gizlenmiş. Sıcacık ama. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Vallahi çok iyi doyduk. <laughs> Kesene bereket hayatım.
Afiyet olsun.
Sağ ol, afiyet olsun.
Sağ afiyet olsun.
<laughs> Ne diyeceğini şaşırdı. <laughs> Şimdi bir yürüyüş yapalım dedik. Bu
Evet.
Evet.
yemeğin üstüne.
Kesene bereket oğlum.
<laughs>
Afiyet bal şeker olsun.
Ha.
Şu an sahildeyiz.
Evet, Bostanlı ile Karşıyaka arası değil mi?
Kırmızı olduk. Evet, kırmızı ışık yandı da daha demin.
Evet, yüzümüz kızardı. Karşıyaka'ya doğru gidiyoruz, çarşıya doğru.
Evet.
Sonra şöyle bir yürüyüş yapıp döneriz. Arabamız arkada zaten, park ettik. Hava da karardı. Malum benim telefonla çekiyorum şu an. Telefonum da bayağı karartılı çıkıyor.
Şu an Bostanlı gün batımı sahilindeyiz.
Evet.
Burada gün batımı çok güzel görünüyor, o yüzden adı burası. Gün batımı diyoruz.
Güzel bir yer olabilir.
Belki de halk arasında biliniyor.
Şiştim ya.
Evet. Burası da aynı lezzetli. Eğer İzmir'de olan arkadaşlar varsa e, ve ciğer seviyorsa burayı da tavsiye ederiz.
Kesinlikle. Yani diğeriyle hiçbir fark yok. Hem lezzet bakımından hem bizi memnuniyet açısından, ne bileyim oradaki hizmet açısından hiçbir fark yoktu.
Servis açısından.
Aynen. Çok güzeldi ya. Ben beğendim. Keşke babam da olsaydı.
Yani.
Evet ya, o da olsaydı keşke.
Ya babam dönmüştü Salihli'ye.
Evet, o da olsaydı.
Bayağı karanlık çıkıyoruz yalnız. Evet, hepinize tekrardan iyi akşamlar. Biz eve geldik arkadaşlar. Üstümüzü değiştirdik. Makyajımı çıkarttım. Sadece biraz göz makyajım kaldı. Birazdan onu da halledeceğim. Şu yanağımdaki sivilceyi biz e, geçen annem patlattı. Ve orası bayağı bir yara oldu şu an gördüğünüz gibi. Ama geçiyor. E, hiçbir sıkıntı olmayacak. Geçecek. İçinde hiçbir şey kalmadı çünkü. Patlatmasaydık daha kötü olacaktı diye düşünüyorum. Ben cildiye de randevu aldım bu arada ama hiç gerek kalmayacak. Onu iptal ederim büyük ihtimalle. Çünkü geçmeyecek gibiydi. Yani bayağı üç hafta falan böyle şiş kaldı orası. Üstüne yatamıyordum. Yüzümün e, elleyemiyordum o kısmımı. Böyle başıma ağrı falan giriyordu. Ama geçiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi ben bu e, kapının ilk girişteki oda var ya, oraya girdim arkadaşlar. Yani giyinme odamıza girdim. Burada e, birkaç şey koliledik biz annemle. Onları size göstereceğim. Böyle daha iyi görünecek. E, çünkü telefonla çekiyorum şu an arkadaşlar. Kameramın şarjı yoktu, bataryasının. Şimdi e, şu en altta büyük bir koli var, görüyorsunuz. Benim böyle giymediğim kıyafetlerle doldurdum. Yani giyinme dolabımın içini de birazdan göstereceğim. Bayağı düzenli oldu. Böyle arka taraflarda İzmir'in sıcağında artık giyilmeyecek derecede olan kıyafetleri, kazakları falan doldurduk annemle ikimiz. Ee, olmayan pantolonlarım falan vardı. Onları da doldurduk. Bir gün zayıflarsam <laughs> olacağını düşünüyorum. Tabii biz bunu konsolun içindekileri doldurmaya başlamıştık. Hatırlıyorsunuz videonun başında gördüğünüz gibi. Babam da dedi ki içine bunu kıyafet doldur. Hem kaldırması daha kolay olur kızım dedi. Ben de bunun içine kıyafet doldurdum arkadaşlar. Bayağı ağzına kadar dolu. Şimdi bunun içi de aynı şekilde kıyafet dolu. Şu kutu boş. Ona ıvır zıvır doldurmayı düşünüyorum. Şunun içine de işte yine benim çekmecemde ıvır zıvırlar vardı. Onları doldurdum. Düzleştiricim, maşam, işte kullanmadığım aksesuarlar falan hepsi onun içinde. Yani aradığımda bulabileceğim en azından. Bunların üstlerine de yazı, yazı, yazı yazacağız. İşte şu kolinin içinde şu var, şu kolinin içinde şu var, bunun içinde şu var diye. Şu üst kısmına da kullanmadığımız nevresimleri doldurduk. Ama onun içine daha bir şeyler katabiliriz. Çünkü boşluk var arkadaşlar. Bunları söyleyecektim size. Son kez bunları ayarladık ve buraya masanın üzerine koyduk. Şöyle girişte masamız var biliyorsunuz. Bunun üzerine koyduk. Gelmeden önce eve de Alya'ya ilk adım ayakkabısı aldık arkadaşlar Vicco'dan. Şöyle hemen içeriğini de göstereyim size nasıl bir şey aldığımı.
Bu gri düz e, böyle bir ayakkabı seçmek istedim. Çok tatlı duruyor. Bakın şöyle uzaktan göstereyim. Bayağı iyiydi. Fiyatı da uygun. altı yüz T L gibi bir fiyatı var. on dokuz numarada Alle'ye oldu. Belki doğum gününde ayağına bunu giydiririm diye düşünüyorum. Belki o zaman yürür. Hani ayağında güzel ortopedik bir ayakkabı olsun diye aldım arkadaşlar. Gelinliğinin altına da çok hoş olacağını düşünüyorum bu rengin. Bir tane daha aldık. O da şurada. <laughs> Hemen onu da açıp göstereyim size. Bu da aşırı tatlı. Şöyle. Bunun farklı renkleri de varmış normalde ama orada yoktu bizim aldığımız yerde. Ben de böyle bir şey aldım. Yine bu da spor ayakkabı tarzında. Çok tatlı durdu Alya'da da. Ve bu da yine ortopedik aynı şekilde. Çok güzel. E, rengine de bayıldım açıkçası. Şöyle ikisini yan yana göstereyim de. Çok aşırı tatlı. Çok minnoş. Evet, giyinme dolabımın son hali şu şekilde. Ufak tefek dağınıklıklar olabilir. Alıp e, yerine geri koyduğum şeyler olabilir arkadaşlar. Böyle en alt kısmına kadar bu şekilde düzenledim. Şöyle şu üst kısımdaki kıyafetler tamamen gitti. Yani giyinme dolabım şu an bu şekilde. Bence çok rahat gözüküyor. Evet, artık giyinme dolabımın son halinde sizlere gösterdiğime göre e, bu videoyu kapatabilirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yine bir sonraki videolarımda taşınma sürecimle alakalı videolar çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.